Evet, kameraya çekiyorum, bakın bakalım buraya. El sallayın bakalım. Evet, izciler Kasev'de yaşlı öğretmenlerimizi ziyaret etmeye geldiler.
Evet, bakın bakalım bana şimdi.
Şöyle alalım, şuradan çek.
Nereden yukarı mı çıkacağız?
İstiyorsan hepsini yap. İzci olmak istiyorsan izciliği seviyorsan izci olmak istiyorsan hepsini yap.
Onlara siz efendim kahve içer misiniz?
Yok sağ ol.
Kahvenizi içer misiniz?
Yok yok sağ ol.
Kahvenizi içer misiniz? Vallahi.
Başka?
Biz onu başka türlü söylüyorduk.
Bravo izcilere vallahi.
Çağrı'yı biliyorlar mı?
Yok.
Büyücü, ben de öğrenmem lazım bunları.
Çağrı.
Hep hayatta ne istedim biliyor musunuz? Trompet çalayım. Ama olmadı. Yani o trompet çalmayı çok seviyorum. Şimdi ilaveten boru çalmayı da öğreneceğim. Böyle giderse bu arkadaşlarla beraber. Ama hocalarım siz onları bak baharda Mayıs ayı. Mayıs ayında artık burada bir gösteri yapın yani. Tabii. Tabii. Değil mi? Mayıs ayında sonunda. Daha çok var. Ancak hazırlanırız. Evet. Altı ayımız var ancak hazırlanırız, doğru. Tabii ben sizi ama davet ediyorum bakın. Annelerle, ablalarla beraber Mayıs ayının sonunda yirmi beş Mayıs'ta daha çok var. Pazar günü. Burada bizim şenliğimiz oluyor. Bütün Tuzla, Pendik, Kartal buraya katılıyor. Geliyorlar. Dolayısıyla bütün öğretmenlerimiz de buradalar. Bahçede yapıyoruz o çalışmamızı. İkramlarımızı yapıyoruz. Herkes maharetini sergiliyor. Siz de şarkı türküler mi söylersiniz? Efendim ne yaparsınız? Oyunlar mı oynarsınız? Ne yaparsanız yapıyorsunuz. Ve onun için ben sizi o gün oraya davet ediyorum. Bunu bir tarafa yazın.
Tamam, geleceğiz deyin.
Tabii.
Güzel mi?
Gençler. Ya onlar, onlar ne severler? Coca-Cola, Pepsi-Cola, Coca-Cola mı ne?
Evet, ellerinize sağlık diyoruz.
Efendim? İçtiniz mi? İçmiyor musunuz? Tabii. Vallahi.
Almayan var mı çocuklar?
Olmasın, kusurumuz olmasın.
Sen, bilgi, sanat da sen, can da sen, canım da sen, her yerde Öğretmenim. Canım sen, canım sen, her yerde sen öğretmenim. Köyümde, kentlerimde, yurdumun her yerinde, dağlara esen yerde, sen varsın hep öğretmenim.